Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Top Sellers E-Commerce Simulator yani e-ticaret simülasyonundayız. Biraz hızlı hareket etmem gerekiyor çünkü gemi limana yanaştı. Bununla ilgili bir video yapmak istedim. Daha önceki videomda uluslararası teslimat açıldı demiştim ama teslimat yapmamıştım. Şimdi sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Buraya kırmızı kutuları bayağı bir biriktirdim. Bu arada araç dokuz taneden fazla alabiliyor artık yeni güncellemeyle. Bir önceki bölümde söylemeyi unutmuşum. Sağ olsun Samet söyledi. Dur bir dakika abi, bunu çek. Ya bir karışma işime ya. Şu maviyi çek. Ey Allah'ım ya Rabbim. Gemiyi kaçıracağım herifin yüzünden. Bu güya bana yardım etsin diye geldi ama. Neyse ben şuradan en iyisi gideyim. Şimdi gemi limanda, gördüğünüz gibi yukarıda yazıyor. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olarak destekleyebilirsiniz demeyi unutmuştum. Hemen şöyle onu da araya sıkıştırayım. Gemi limana geldiği için hemen böyle getirdim paketlerimi. Buraya koyacağız. Bakın burada yeri var. Şöyle uluslararası olanları, kırmızı olanları yüklemeyi unutmayın. Zaten üstüne geldiğinizde sol tarafta gösteriyor. Kırmızı mı pembe herhalde bu ya. Kırmızı demeyeyim de bunları buraya koyacağız. Bayağı bir birikmiş. Sonra sadece burada bırakmayın. Ben bir kere onu da yaptım yanlışlıkla. Buradan kargocu ile konuş diyeceksiniz. Bakın yüz otuz sekiz T L kargo ücreti varmış. Teslim et dedim. Şimdi bakın buradakilerin hepsi gitti. Onlar teslim edilecekler artık. Biz o arada gidip bir şeyler alalım. Bugün seviyemi de arttırmak istiyorum. Bir sonraki seviyede ne olacak onu merak ettiğim için sizlerle beraber görelim diye seviyemi arttırmadım. Şuradan alışveriş yapmamız lazım. Yeni şeyler alalım. Bayağı bir stokları doldurdum ama yine de en azından şöyle bir beşer tane hepsinden alalım. Koyalım. Çünkü bayağı bir satış yapıyoruz artık. Yetişemiyoruz. Adamları seviyesini de yükselttim ama yine de çok fazla sipariş geliyor ve hiçbirine yetişemiyoruz maalesef. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Başka bir yöntem bulmamız lazım. Şampuan da aldık. El dezenfektanı yani satılır mı bilmiyorum. Doğal sabun. Sonra el sabunu, bu doğal değil herhalde. Oda kokusu. Hadi neyse alalım, bu kadar yeter. Çeşit olsun diye alıyorum aslında bunları. Oo, bayağı bir şey almışım. Ve artık gemi kalktı. Zaten kalkışta dedikten sonra bir şey yükleyemiyorsunuz. Dağıtımda deyince zaten şu anda limanda bile değil. Sağ olsun Samet söyledi. Hani göstermemişsin <laughs> falan diye. Bu bölüme saklamıştım çünkü. Bir de yeni seviyemizi de aynı bölüm içerisinde görelim istiyorum. Aa bir dakika, şurada bir şey yemem lazım. Adamın bayağı enerjisi düştü. Böyle olunca koşamıyoruz. Şöyle hop bir sosisliği gömelim. Evet artık hızlı koşabiliyorum. Yani iki tane yerim varmış. Aslında şu şaraplar falan biraz pahalıydı. İki kutuluk yerim var. O yüzden en pahalı şeylerden almak istiyorum. Şöyle bakayım. Bu çok satılıyor diyor ama ucuzmuş. Ucuz bir şey istemiyorum. Şurada bir şey görmüştüm. on sekizlik viski olsun. Hadi bakalım. Biraz da içki satalım, ne yapalım. <laughs> İyi para getiriyor çünkü. Şöyle araca koyayım bunu da. Bunu da koyayım.
Gördüğünüz gibi böyle iki sıra üst üste dizebiliyorsunuz. Bu bizim eleman koşturuyor teslimat için. Bu da stokçu. Stokçu biraz yavaş yalnız. Stokçuyu hızlandırmam lazım. Şunları ben buraya koyayım. O da mavileri oraya koysun. Böyle ödeşelim. Şu küçük kutular bizim satacağımız şeylerin kutuları. Büyük kutularda gidecek olanlar. Tabii bunlar ne kadar yavaş giderse o kadar düşük puan alıyorsunuz. O yüzden şöyle hemen bu teslimatları yapmam gerekiyor. Şunu ben bir götüreyim. Bayağı birikmiş. Şu aradan geçecektik. Paramız inanılmaz artık. Parayla ilgili hiçbir sıkıntımız kalmadı. Parayla alakalı <laughs> bir problem yok. <laughs> Şimdi bakalım. Şunu bir bitirelim. Espriyi anlayanlar anlamıştır. Bir dakika dur, ters yapıyorum ya, ne oldu? Tersine döndü bir anda. Şöyle şunu da koyalım. Bunlar geç gidince bu sefer insanlar düşük puan veriyorlar. O yüzden bir an önce gönderelim istedim. Koşarak götüren elemana mesela bir bisiklet falan alabilsek süper olur. Yetişemiyor garibim. Şunları da yerleştirecek yer mi yok? Yerleştirecek yer var aslında ama abla biraz yavaş. Şimdi şuradan stok kısmına bakacağım çünkü evet yayında olmayan şeyler var. Bunlar da satılsın istiyorum. Bir de şöyle siparişleri hemen kabul etmem lazım. Bir sürü sipariş bekliyor. Ödemelerimiz varmış. Gelir vergisi. Hemen ödedim. Bu adamı hızlandırdım. Zaten anlamışsınızdır. Bayağı çabuk hareket ediyor artık. Oo, bunları koyacak yer yok ya. Vallahi yer yok. Niye böyle oldu? Satış yapmamız lazım. Satış, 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 satış. <laughs> Çabuk olun. Ben de yardım edeyim bari. Bir dakika dur. Başka ne istiyor bu? Bir tane de şundan istiyor. Başka ne istiyor? Ha, iki tane istiyormuş. Tamam. Buraya koy. Bunu dolduramıyoruz. Abla boş boş duruyor. Ben şunları seçeyim bari. Tamam. Şuradan hemen bir şeyler ekleyelim. Üç tane top. Bu kırmızı. Kırmızıları şimdi buraya koyacağım. Çünkü şu anda gemi yok. Aa bir dakika, bunu eleman götürecek. Turuncu. Değil mi? Bu turuncu. Haydi haydi haydi. Çalışın. Başka ne yapabilirim? Yani bu olayı hızlandırmak için başka adam alamıyoruz bu arada. Seviyesini yükseltebiliyorum sadece. Şu an hepsinin aslında depo görevlisinin seviyesini yükseltsem iyi olacak. Kuryeninkini de yükselteyim. Bunların daha hızlı çalışması lazım. Daha çok teslimat yapmamız lazım. Teslimatlar yavaşlayınca biz işi yetiştiremiyoruz. Uluslararasını buraya koyuyorum. Stok görevlisi abla bir şey yapamıyor çünkü yer yok.
Ben en iyisi mağazayı yükselteyim ya. bin üç yüz elli verip mağazayı yükseltsek her şey daha güzel olacak sanki. Hah, ayakkabı mağazası açılıyormuş. Ayakkabı alırız. Hadi verdim. Oho, kocaman oldu. Süper. Abla da çalışsın artık. Şunu... Dur, niye alamıyorum? Üstünde eşya mı var? Ha, tamam. Evet, bu hızlı teslimat için hemen şuraya koydum. Bunu buradan almamız lazım. Oraya yetişemiyorum çünkü. Bu arada ne var? Bu ne ya? Yeni bir bilgisayar masası mı geldi? Bir masa daha oldu. Nasıl oldu böyle? Şöyle koyayım bari bunu da. İkinci bir masa geldi. Buraya da oturabiliyor muyum? Yo. Ha, buraya şey alacağız. Başka eleman alacağız. Dur bakayım. İnsan kaynakları, ticaret müdürü, muhasebe müdürü. Ticaret müdürü ne iş yaparmış? Toptancı ve kargo gibi giderlerde indirim sağlıyormuş. Ya bu da iyi de bana şu bilgisayara oturup siparişleri alacak biri lazım. Sipariş, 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 her yer sipariş. Ben de yardım edeceğim. Hızlı olmamız lazım. Bu nereye gidecek? Uzağa gidiyor. Bunu buraya koy. Bunu al. Şuraya koy. Şu kırmızıları almamız lazım. Kırmızılar buraya. Abi koyma şunları ya. Ben alıyorum, o alıyor. Ben alıyorum, o alıyor. Mavi lazım bize, mavi. Mavileri bir an önce teslim etmem gerek. Evet. Dükkanı büyütünce işler bir anda hızlandı. Şunu, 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 şunu. Göremiyorum. Oğlum her yer doldu ya. Beyzbol eldiveni nerede ki? Ha, şurada. Tamam. Al abi bunu. Şu üstündekini alayım da. Bunu da buraya. Şunu şuradan almam lazım. Çünkü iş yapamıyoruz oradayken. Bu uluslararası hemen şuraya koyuyorum. Gemi nerede? Gelmek üzere. Gemi gelince bu uluslararasını hemen vereceğiz. Bayağı iyi para kazandırıyor yalnız. Şunu şuradan alayım yine. Nereye koysam? Şöyle şurada dursun. Çabuk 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 çabuk. Çok fazla iş var. Yetişmiyor. Ben de yardım etsem yine de yetişmiyor yani. Bunlar... Aha geliyor. Gemi yaklaşıyor. Şunları çıkar. Mavileri ver. Gemi, gemi teslimatı yapmamız lazım. Çabuk. Geldi mi?
Çok az kaldı. O yüzden hemen şunları koymam lazım. Gemi geldi. Çabuk. Başka var mı? Var. Şunu da ver. Ablacığım. Çekilir misin önünde? Çekil lan. Oo, bayağı bir yurt dışı teslimatımız var. Yurt dışı teslimatı artıyor. <laughs> Böyle de yanaşırım işte. Adamın ağzı açık kaldı. Al bakalım. Usta. Şunları al. Daha getireceğim galiba. Oo, başım döndü ya. Çok fazla şeyi kabul ettik tabii. Gemi gelene kadar bakayım ne kadar ödeyeceğiz. iki yüz otuz üç lira. Ama iyi para, iyi para kazandıracak o bize. Şu aradan geçebilir miyiz? Yine çarptık. Burada top falan var ama gerek yok. Zaten bir sürü ürünümüz var şu anda. O ne ya? La havada kalmış. Yetişir miyiz? Başka var mı? Var vallahi ya. Şunları da yetiştirsem mi? Koş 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 koş. Gemi hala limandayken yetiştirelim bence bunu. Ya böyle de yanaşmazsın be kardeşim. Bu kadar da iyi yanaşmazsın ya. Evet. Ben önce buraya bıraktım bunları. Sanki gidecekmiş gibi düşündüm ama kendi kendine gitmiyorlar arkadaşlar. O yüzden kargocuyla konuşmayı unutmayın. Ve şuradan hemen şöyle yine girelim. Vallahi süper yaptık. Şunları da versek güzel olacak. Eleman bırak ya. Sen diğer teslimatlarını yap. Bunları ben yapıyorum. Koşarak yapılan teslimatlar beni çok yoruyordu. Onlar için bu eleman iyi geldi vallahi. Bakayım başka. Oo. Siparişler geliyor. Şu maviyi ben aldım. Ne lazım buna? Vallahi görmüyorum. Tuvalet temizleyici nerede ki? Ben mi görmüyorum ya? Ha şurada. Bir dursam görecekmişim aslında. Başka? Paramız ne kadar oldu ya? Bakamıyorum. üç bin dokuz yüz. Biraz düşmüş gibi ama tabii şey oldu. Şunu alalım buradan. Gemi ayrıldı çünkü. Artık yetişemedik ona. Bir günde inanılmaz satış yaparak çok para kazandık. Harcadık da ama yine de bayağı para kazandık. Şu koşarak yapılan şeyleri yapsa eleman beni uğraştırmasa süper olacak. Bunu şuraya koyacağım yine. Bakayım başka kırmızı bir şey koymuş mu? Koymamış. Heh, şunu mesela koyayım da bunu götürsün. İki tane de bundan koyacağız. Al bakalım. Sen bunu götür. Başınız döndü mü ya sizin de?
Bayağı hızlı geçiyor oyun. Şunu yine yapayım. İki tane de bowling topu diyor. Bowling topunu... Bunları düzenli koymak lazım. Sıkıntı orada. Çok böyle karışık koyuyor eleman. Kadın olan. Öyle olunca da şey yapamıyoruz. Hangisi hangisi anlayamıyoruz. Al sen bunu. Bunu buraya koy. Buraya kırmızı koydun mu? Koymuş. Kaşla göz arasında hemen bir tane kırmızı sıkıştırıyor. Ben şunları olmadı teslim edeyim ya. Bakayım. Evet, hepsi mavi gibi gözüküyor. Türkiye'ye teslimatlarımızı gerçekleştirelim. Işık. Ay, ışık yakabiliyorduk. Işığı unuttum ne olduğunu. Şöyle duralım. Şimdi bu Türkiye içi teslimatları, yurt içi teslimatlarımızı hemen şöyle şuraya bir bırakalım. Yani oyun bayağı sürükleyici ama tabii bir yerden sonra aynı şeyleri yapacağız. Hani güncelleme gelmezse ne yaparız bilmiyorum. Bu arada bir başarım da kazandık. Ne başarım olduğunu göremiyorum. İlk toplu satış diyor galiba. Çok fazla satış yaptık galiba. Onun için bize ödül verdi. Bunlar şu Romanya diyor. Bunu buraya koyacağız. Ablacığım çekilir misin şuradan ya? Ulan dur, yanlış şeyi koydun. Bu Belarus. Beyaz Rusya. Bu koşarak teslimat. <laughs> Bir bisiklet lazım bu elemana. İçerideki de yetişemiyor, dışarıdaki de yetişemiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Benim de karnım acıkmış. Biz de koşamayacağız birazdan. El sabunu üç tane. El sabunu, el sabunu. Tamam. Bunu şuraya koyayım. Bunu da aldım buraya koydum. Bunu da aldım koydum. Bu <laughs> ablanın dişleri gördük. Bunu şuraya koydum. Baksana. Hiç durmadan sipariş alıyoruz. Bu siparişleri alacak biri lazım bir de. Bak yine buraya koydu ya. Çekil şuradan. Siparişleri alacak bir adam bulmamız lazım. Çünkü ben aynı zamanda bilgisayara bakamıyorum. Yetişemiyorum yani ona. Ne lazım başka? Bunu da buraya koyduk. Ben sırf bu şeyleri, turuncuları alıyorum ki eleman koşsun yapsın diye. Buradaymış. Al bakalım. Ben de şunu şuraya koyayım. Bu ülkenizde diyor. Heh, yine bir tane buldum. Al bakayım. Koşsun. Boş durmasın o. Boş durunca çünkü kırmızıları koyuyor arabaya. <laughs> Bu da tamam. Stoklara bakalım. Yayında olmayan varmış yine. iki tane. Onları da yayına aldık. Paramız artıyor da artıyor. Şu an yolda aslında bir sürü şey var. Kazanacağımız para var. Süper satıcı diyor. elli bin dolar gelir sağlamışız bu arada arkadaşlar. Yani o kadar satış yapmışız ki elli bin dolara geçmiş. Şu Estonya diyor. Yurt dışı satışlarını şöyle şuraya hemen yerleştireyim. Bak kırmızı mı koymuş yine? Yok. Bu ne? Costa Rica. Bunu da buraya koyalım. Gemi geliyor. Oo, bir tanesini çok geç teslim etti. Vallahi çok geç teslim oldu bir tanesi. Şu koşarak olanları yapması lazım önce. Bakayım başka ne istiyorsun abi? Parlaması güzel. En azından hani neyi alacağınızı görüyorsunuz ama yine de şunu şöyle şuraya koyayım. Yer yok. Ha, bunun üstünde şey var diye döndürtmeyecek şimdi. Ne almam lazım? Niye göremiyorum yahu? Burada da yok. Ha, şurada. Çart curt. <laughs> Bak yine hemen bir tane kırmızı koymuş. Evet, şu yurt içi şeylerini hemen bir teslim edeyim. on dört tane yurt dışı kargomuz gidiyor şu anda. Teslimatlarımız tam hız devam ediyor ama bayağı yoruldum yani. Çok hızlı çalıştık. Dediğim gibi oyunda yenilikler gelmesi lazım. Şimdi son bir şeyimiz var. Aa, şuradan bir geçebilsem. Yeni bir mağaza açılmıştı. Oradan bir şeyler alalım. Bir görelim bakalım nasılmış. Sonra da bölümümüzü sonlandırırız. Ne mağazası? Ayakkabı. Aslında uyuyup uyansak da ayakkabı mağazası bu tarafta mıydı? Şuydu galiba. Evet. Uyuyup uyanalım. dokuzu geçtikten sonra uya- uyuyabiliyorduk galiba. Elemanların maaşını vermezseniz bu arada çalışmıyorlar. Öyle de bir şey var. Bunu da yeni gördüm. Neden bilmiyorum ama elemanlar maaşını vermezseniz çalışmıyor. <laughs> Yani hiçbir şey yapmıyorlar. Çok enteresan bir şekilde duruyor olduğu yerde. Sabah geldim mesela. Abi bunlar niye çalışmıyor falan oldum. Bir baktım maaşları ödenmedi yazıyor. Şimdi bunları da alacağım. Bu onları halletsin o arada. Tamam. Saat dokuzu geçecek zaten ben gidene kadar. Oo, bir de sosisli yememiz lazım. Sabah yiyemeyeceğimiz için şimdi akşamdan yiyelim. Sonra da yatalım. Ver abi. Eyvallah. Çok fazla yine yurt dışı sevkiyatımız birikti. Saat dokuz olmak üzere. Şöyle birazcık bekleyeceğim. Oo, bayağı bir gezegen var yukarıda. <laughs> Evet. Sabah olsun bakalım.
Evet, ıslığımızı çaldık yine. Bakın gördüğünüz gibi çalışanlar günlük ücretini almayınca böyle duruyor. Hepsi duruyor. <laughs> Para, para simgesi çıkıyor böyle üstlerinde. Hemen girip buradan ödemesini yapıyoruz. Sonra da koşturmaya başlıyorlar. Hadi çalışın, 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 durmak yok. Şu kırmızıları ben buraya koyayım. Kırmızı mı koydu? Tamam. Gemi gelmek üzere. O yüzden hemen kırmızıları yerleştiriyorum. O sığmayacak bile neredeyse. Vah, sığdı. Bir tane. Bir tane daha ver. Oğlum mavi değil lan. Kırmızı ver. Bak yine mavi verdi ya. Heh. Kırmızı oldu mu? Evet. Koyma. Aa. Üçüncü seviyeyi koyuyor ha. Dur be. Vallahi üçüncü katta oluyormuş. Ben sadece iki tane oluyor sanıyordum. Bu üste koydu. Neyse o da uluslararasıymış. Tamam hadi gidiyorum ben. Eyvallah. <laughs> Elinde kaldı kutu. Geldim geldim. Roll dog. Hadi bakalım. Hızlı yapayım derken arada kaçırıyorum ama. Buraya mesela Türk şeyi koysam, Türkiye'ye gidecek olan bir kargo koysam ne oluyor? Koydurtuyor mu veya koydurtmuyor mu? Bilmiyorum valla. Denemedim. iki yüz yetmiş altı. Küresel ticaret diye bir ödül kazandık yine. Ama artık yetişememeye başladık yani çok gerçekten zorlaşmaya başladı. Burada mesela bir sürü bekleyen kargomuz var şimdi. Bunları, bunları şuraya hemen dizeyim. Abicim kırmızıları verme lütfen. Tamamdır. Sen diğer işlerle ilgilen. Ben bunları hallediyorum. Tamam. Uluslararası koymuş yine bir tane bak. Saniye kaçırmıyor herif ya. Hemen hemen yerleştiriyor. Tamam. Bunların hepsi mavi. Nereko? Turuncu. Süper. Hepsine yetiştik gibi gözüküyor. Tabii stok yapmamız lazım. Stokları bitti her şeyin. O yüzden de biraz işler yavaşladı. Bunu niye getirdi? Ben anlamadım ki ya. Şuraya koyacağım bunu. Çok gereksiz bir şekilde yer kaplıyor. Şurada dursun. Ha, buraya oturamıyoruz da. Görüntü. Daha sonra oraya birini alacaksak iyi. Ama şu anda hiç öyle bir şey gözükmüyor.
Uluslararası kargoları verdik zaten. Şurada üç tane kalmış ama. Götürsem mi acaba onları ya? Yetişir miyiz? Yetişiriz sanki. Hadi bakalım. Deneyelim şansımızı. Oradan dönerken de yurt içi olanları veririz. Sonra da bölümümü sonlandırmak istiyorum. Aa, şey yapmadık. Dur. Bölümü sonlandıramam. Ayakkabı alacaktım. Oradan dönüşte ayakkabımızı da alalım. Abicim üç tane daha getirdim. Heh, şunu bir deneyeyim bakayım. Evet, bu kutuyu buraya bırakamazsın diyor. Süper. Yanlışlıkla koyamayız yani. Güzel. Gayet iyi. Yanlış yapmamıza izin vermiyor sonuçta. Şöyle bunları da koyayım. Bu kargoları yerleştirme olayı bayağı şey yapıyor, göz yoruyor. Ben bir de hızlı yapmaya çalışıyorum. O yüzden herhalde. Tabii bir de yaşlılık da var. <laughs> Şimdi bu da tamam. Evet. Gemi gitti. Of, biraz kötü vurdum. Şu aradan geçelim, bir ayakkabı şeyine gidelim. Mağazasına. Bir tek elektronik kaldı açmadığım. Ayakkabı mağazasına bir bakayım. Oo, güzelmiş. Showroom. Ne diyor? O otuz iki. Vay, bunların fiyatları iyiymiş. Şöyle alalım. Ne diyorsun? Bunlardan iyi kar ederiz. Vallahi. O zaman en yüksek kar bence elektronikte. Hepsinden şöyle alacağım. Çizme. Çizme yetmiş iki. Uuu. Yani niye seviniyorum? Çünkü parası yüksekse bizim satışımız da yüksek oluyor. Ha, bir dakika dur. Bundan almışız zaten. Tamam. Herhalde hepsinden aldık. Çok güzel. Ver abi. üç bin mi? Vay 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 vay. Çok para harcadık. Çok para harcadık ama bunu katlayarak kazanacağız. <laughs> En son elektronik açılacak o zaman. Şu karşıda. Elektronikten çok iyi para kazanacağız diye düşünüyorum. Ama onu bu bölüme yapmayacağım. Bölüm iyice uzasın istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bunları getireyim. Abla yerleştirsin. Ablacığım yerleştir. Boş durma. Şu kırmızıyı alayım ben sadece. Geri kalanı da diğer eleman koysun. Sen niye boş duruyorsun ya? Niye boş duruyorsun? Bir sürü kargo var burada bekleyen. Yok. Bizim başka bir şey yapmamız lazım. Mağazaya başka biri lazım. Bu kargo, gelen kargoları şuradan kabul etmesi gerekiyor. Bilmiyorum. Belki onu yapan biri vardır. Veya gelecek. Evet arkadaşlar. Bu bölüm böyle olsun. Ayakkabı satışlarında ne kadar getirdiğini bir sonraki bölümde bakarız. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.